Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Türkçe'de ad durum eklerinden belirtme durumu ekini öğreniyoruz. Buyurun, dersimiz başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, ben derse bir resimle başlamak istiyorum. Ee, bu resimde siz bir hayvan görüyorsunuz ve benim sorum şu: acaba resimde hangi hayvanı görüyorsunuz? Düşünün. Hangi hayvan bu? Hangi hayvan aklınıza geliyor? Bence aklınıza şu hayvanlar geliyor. Panter. Sizce bu bir panter mi? Ya da bir köpek mi? Yoksa kedi mi? Hangisi? Siz resimde hangi hayvanı görüyorsunuz? Peki bakalım hangi hayvan? Evet, bu bir kedi arkadaşlar. Tabii ki e, orada otların arasında ve fotoğraf çok yakın. Bunun için belki bir panter diye düşündünüz ama o bir kedi. Peki ben size bir soru sordum. Ne sordum dedim. Resimde hangi hayvanı görüyorsunuz? O zaman bir cümle olarak cevap ver, vermek gerekirse böyle bir cevap veriyoruz. O zaman ne diyoruz? Ben resimde bir kedi görüyorum diye bir cevap veriyoruz arkadaşlar. Peki ben şimdi şunu istiyorum arkadaşlar. Lütfen aynı resme tekrar bakın. Ve sorum şu. Siz şimdi bu kediyi görüyor musunuz? Bence cevabınız evet. Şimdi kediyi görüyorum. Değil mi arkadaşlar? Çünkü ikinci defa görmek daha kolay. Peki biz şimdi arkadaşlar iki cümle gördük, değil mi? Birinci cümlemiz Ben bir kedi görüyorum ve ikinci cümlemiz ben kediyi görüyorum. Peki benim şimdi size bir sorum var. Sorum şu. Sizce bu iki cümle arasında ne fark var? Ben kedi görüyorum ve ben kediyi görüyorum cümleleri arasında ne fark var? Neden biz bazen ben kedi görüyorum diyoruz ve biz bazen ben kediyi görüyorum diyoruz? Acaba neden? Lütfen bir düşünün. Peki, herhalde şöyle cevaplar buldunuz arkadaşlar. Ben kedi görüyorum. Yani ben bir kedi görüyorum. Hangi kedi? Sen ve ben bilmiyoruz. Bir kedi. Ama ikinci sorumda ben kediyi görüyorum. Hangi kediyi görüyorum? O kediyi görüyorum arkadaşlar. Siz ve ben biliyoruz şimdi. Biz hangi kedi hakkında konuşuyoruz? Bunun için o kediyi, yani kediyi diyoruz. Birincisinde bir kedi, bilmiyorum hangi kedi. İkincisinde o kedi, biliyorum hangi kedi. Peki şimdi tekrar kısaca bir bakarsak. Arkadaşlar birincisinde kedi dedik ve biz bunu nasıl adlandırıyoruz? Yani buna ne ad veriyoruz? Bu duruma daha doğrusu. Bu durum arkadaşlar birincisinde kedi diyoruz çünkü bu kedi belirsiz arkadaşlar. Bilmiyoruz hangi kedi. Ama ikincisinde kediyi dedik çünkü bu belirli bir kedi. Şimdi siz ve ben biliyoruz bu kedi hangi kedi? Bu kedi resimdeki siyah kedi. Siz ve ben bunu biliyoruz. O yüzden şimdi bu kedi belirli ve ben kediyi görüyorum diyoruz bunun için. Ve burada hangi sorusu çok önemli arkadaşlar. Çünkü biz hangi kedi şimdi biliyoruz. Bunun için kediyi diyoruz. Peki başka bir örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Sizler öğrencisiniz ve her gün okula gidiyorsunuz. Peki bir gün okula gittiniz. Ders başladı. Öğretmen tahtada dersi anlatıyor ve siz şimdi ne yapıyorsunuz normalde? Tabii ki çantanızı açıyorsunuz ve içinden kalem ve defter çıkarıyorsunuz, değil mi arkadaşlar? Ama bir gün çantanı açtın ve içinde maalesef Kalem yok. Defter yok. Peki hepimiz böyle bir durumda ne yapıyoruz? Tabii ki biz bir arkadaşımıza gidiyoruz ve ona diyoruz ki lütfen bana kalem ver. Benim kalemim yok. Ve o ne yapıyor? Tabii ki bize bir kalem veriyor ve biz o kalemi kullanıyoruz. Peki böyle bir durum düşünüyoruz arkadaşlar. Arkadaşımız bize kalem verdi ve sonra o gün dersler bitti arkadaşlar. Ve ne yapıyoruz? Ders bitti. Şimdi eve gidiyoruz. Eve gitme zamanı. Peki bize bir arkadaşımız kalem verdi ve şimdi o arkadaşımız bize ne diyor? Lütfen kalemi geri ver diyor, değil mi arkadaşlar? Çünkü o kalem onun ve o kalemi geri vermek gerek. Tamam. Şimdi biz yine arkadaşlar iki cümle öğrendik. Birincisi lütfen kalem ver. İkinci cümlem lütfen kalemi ver. Şimdi size yine aynı soruyu soruyorum arkadaşlar. Sizce bu iki cümle arasında ne fark var? Neden birinci cümle lütfen kalem ver ve ikinci cümle lütfen kalemi ver? Ne fark var arkadaşlar? Bir düşünün lütfen. Peki sanırım buldunuz. Şöyle bir fark var arkadaşlar. Birinci cümlede lütfen kalem ver, lütfen bir kalem ver. Mavi kalem, kırmızı kalem, tükenmez kalem, kurşun kalem önemli değil. Bir kalem ver. Ben yazmak istiyorum. Ama kalemi aldım ve arkadaşım bana verdi ve ders bitti. Sonra arkadaşım benden kalem istedi, değil mi? Ve bana ne dedi? Lütfen kalemi ver. Hangi kalem? O kalem. Ben sana bir kalem verdim. O kalem. Şimdi ben ve arkadaşım biliyoruz bu kalem hangi kalem. Ama birinci cümlede bir kalem ver. O zaman ben ve arkadaşım bilmiyoruz hangi kalem. Bunun için arkadaşlar bir kalem dedik ve kalemi, yani o kalemi. Şimdi yine kısaca bakmak istiyorum. Burada birincisinde kalem dedik. Çünkü o belirsizdi. Hangi kalem bilmiyorum. Ama ikincisinde arkadaşlar kalemi dedik. Çünkü o kalem belirli. Ben ve arkadaşım ikimiz de biliyoruz bu kalem hangi kalem. Peki yine hangi sorusuna cevap veriyor arkadaşlar. Peki şimdi arkadaşlar biz bu eki nasıl kullanıyoruz? Nasıl ekliyoruz? Biraz buna bakmak istiyorum. Belirtme durumu ekleri.
Şimdi arkadaşlar size birkaç sözcük göstermek istiyorum. Ve bu sözcüklere arkadaşlar biz belirtme durumu ekleri ekliyoruz. Mesela adam, adamı, kadın, kadını, ev, evi, iş, işi, okulu, telefonu, gölü ve yüzü gibi sözcüklere arkadaşlar biz belirtme durumu eki ekledik. Peki bu ekleri ekledik. Çok güzel. Peki burada bir sistem var mı arkadaşlar? Bir bakalım, bu sözcükleri biraz inceleyelim. Bakın adam, kadın, ev, iş, okul, telefon sözleri, göl ve yüzde aynı. Hepsinin son harfi arkadaşlar bir ünsüz harf. M ünsüz, N ünsüz, V, Ş ya da Z ünsüz arkadaşlar. O zaman ünsüzden sonra bu ekler geliyor. Peki bunların bir sistemi var mı? Yani ne zaman I, ne zaman İ, ne zaman U, ne zaman Ü? Tabii ki var arkadaşlar. Biz daha önce Türkçe'de ünlü uyumu sistemini öğrendik. Aynı ünlü uyumu sistemi burada da var arkadaşlar. Yani buna göre A, I'dan sonra I geliyor. E, İ'den sonra İ geliyor. O, U'dan sonra U ve Ö, Ü'den sonra Ü geliyor arkadaşlar. Sistemimiz böyle kolay. Peki şimdi bir iki örnek görelim. Birinci örneğimiz. O adamı nereden tanıyorsun? Bu evi almak istiyoruz. Isık Gölü her yaz ziyaret ediyoruz. Telefonu çok kullanıyorsun. Evet, örnek cümlelerimizin hepsinde arkadaşlar görüyorsunuz belirtme durumu eki var. O adamı, Isık Gölü, bu evi ve telefonu gibi. Ve bunların hepsi de arkadaşlar belirli. Bunun için bu ek geldi. Peki şimdi benim size başka bir sorum var arkadaşlar. Bu kelimeleri, yani o adamı, Isık Gölü, telefonu, evi sözlerine bir soru sormak istiyorum. Bir soru sözcüğü ile. Soru sözcüklerini biliyoruz biz. Kim, ne, hangi, ne zaman, kaç gibi soru sözcüklerimiz var Türkçe'de. Ve bu sözcüklerle bir soru sormak istiyorum. Acaba nasıl oluyor? Bir düşünün, o adamı için hangi soru?
O adamı. O zaman sorumuz, bence buldunuz. Evet, kimi? Kimi nereden tanıyorum? O adamı nereden tanıyorsun? Peki, Isık Göl biliyorsunuz bir yer ve yerle ilgili sorumuz neydi bizim Türkçe'de? Evet, nereyi? Nereyi her yaz ziyaret ediyorsunuz? Isık Gölü her yaz ziyaret ediyoruz. Peki bir sonraki, bu evi almak istiyoruz. Ev bir şey arkadaşlar. Ve şeyler için sorumuz neyi, değil mi normalde? Ama ben farklı bir soruyu göstermek istiyorum size. Hangisini? Değil mi? Burada iki üç tane ev var. Bu evimi, şu evimi, o evimi, hangisini almak istiyorsunuz? Ve cevap bu evi almak istiyoruz. Ve e, diğer cümlemizde telefonu. Telefon bir şey arkadaşlar. O zaman şeyler için sorumuz yine neydi? Ve sorumuz neyi çok kullanıyorsun? Ya da neyi çok kullanıyorum? Telefonu çok kullanıyorsun. Peki geçtik. Biraz önce ünsüzden sonra nasıl oluyor onu öğrendik arkadaşlar. Ünsüzden sonra öğrendik. O zaman şimdi ünlüden sonra. Yani benim sözümde bir ünlü harf var sonda ve ondan sonra ne oluyor? Bir fark var mı? Şimdi ona bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Ünlüden sonra mesela kapı, masa sözleri ünlü harfle bitiyor. Kapı I ve masa A ile bitiyor arkadaşlar. Ve ondan sonra eklerimiz görüyorsunuz. Kapı Y, masa Y şeklinde arkadaşlar. Yani ünlüden sonra Y geliyor arkadaşlar. O zaman ekimiz I değil Y oluyor. Aynı şekilde üniversiteyi, silgiyi, y, kutuyu, uykuyu, yu ve köprüyü, ütüyü, yu arkadaşlar. Ünlüden sonra arkadaşlar Y var. Lütfen bunu unutmuyoruz. Peki bununla ilgili örneklere bakalım biraz. Kapıyı kapatıyorum. Silgiyi ver lütfen. Kutuyu açmıyor musun? Köprüyü geçiyoruz. Bu örneklerde arkadaşlar, bütün örneklerde ünlü harf var sözcüğümüzde ve ünlüden sonra y, y, u, yu şeklinde ekimiz geldi arkadaşlar. Peki şimdi bir diğer e, konu arkadaşlar iyelik ile. İyelik e, daha önce öğrendik, biliyoruz ama biraz hatırlamak için tekrar bir örnek vermek istiyorum. Mesela burada bir araba var ve sorum şu: bu araba kimin arabası?
Peki cevabımız belki bu araba benim arabam, senin araban, onun arabası, bizim arabamız, sizin arabanız ya da onların arabaları. Bunu hatırlıyoruz arkadaşlar. Biz bunu daha önce öğrendik, biliyoruz. Peki benim arabam, senin araban, bizim arabamız ve sizin arabanızda ortak bir şey var arkadaşlar. O ortak şey şu. Bu dördü benim, senin, bizim, sizin e, ünsüz ile bitiyor arkadaşlar. Bakın arabam, araban, arabamız, arabanız gibi bu, bu harfler ünsüz. Bunlardan sonra arkadaşlar ben belirtme durumu eki eklemek istiyorum. O zaman işim çok kolay. Sadece eklerden hangisi uygun ise, I, I, U, Ü'den hangisi uygun ise onu ekliyorum. Ünlü uyumuna bakıyorum değil mi arkadaşlar? Benim arabamı, senin arabanı, bizim arabamızı, sizin arabanızı gibi arkadaşlar. Ama onun ve onların için biraz farklı. Neden? Çünkü bakın arkadaşlar, onlar, onun arabası ünlü ile bitiyor. Onların arabaları yine ünlü ile bitiyor. O zaman biraz farklı bir işlem yapıyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu e, ünlü ile biten iyelikli tamlamalardan sonra bir N harfi geliyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Önce N harfini koyuyoruz. Sonra ünlü uyumuna bakıyoruz ve I, I, U, Ü hangisi gerekiyor onu koyuyoruz. Mesela onun arabası n, onların arabaları n gibi arkadaşlar. Peki sadece onun ve onların mı? Hayır değil. Farklı Ali'nin, Ayşe'nin, annemin, babamın, okulun gibi tamlamalarda da olur. Mesela bakın Nazgül'ün çantasını, Ali'nin evi ni, dersin konusunu, kedinin gözünü gibi arkadaşlar. Burada da eklerimizi yazmak gerekirse arkadaşlar eklerimiz n, ni, nu ve nü. Sadece n ekliyoruz ve ondan sonrası i, i, u, ü. Peki bunu da geçtim. Örneklere bakalım arkadaşlar. Yeni arabasını beğendim. Kimin? Ali'nin, Ayşe'nin yeni arabasını. Çocuk topunu istiyor. Kimin topunu? Tabii ki kendi topunu, onun topunu istiyor.
Ve adam gazetesini okuyor. Adam kimin gazetesini okuyor? Kendi gazetesini okuyor. Ve bebek gözlerini kapattı, uyuyor. Bebek kendi gözlerini, onun gözlerini kapattı. Bakın arkadaşlar, bu cümlelerde yine iyelik eki var. Araba, sı, gazete, si, top, u, gözler, i gibi. Ve iyelik ekinden sonra bizim ekimiz N alıyor ve N'den sonra I, I, U, Ü hangisi uygun o geliyor arkadaşlar. Peki son olarak arkadaşlar şuna dikkat etmek gerek. Ünsüz yumuşaması. Biz bu konuyu daha önce öğrendik. Bunu da biliyoruz. İlk defa değil. Bizim bazı e, ünsüzlerimiz var. Onlar sert ünsüzler. Mesela K, çocuk gibi. Bu ünsüzden sonra bir ünlü gelirse geliyor. O zaman arkadaşlar bu ünsüz yumuşuyor. Mesela çocuk K ne oluyor? Yumuşak G oluyor ve çocuğu şeklinde. Bunun gibi arkadaşlar T kağıt ne oluyor? Kağıdı gibi. Ve yine Ç ağaç, ağacı ve son olarak arkadaşlar kitap P kitabı oluyor arkadaşlar. Peki bu K, T, Ç ve P'yi kısaca kolayca nasıl söylüyorduk arkadaşlar? Bunu biliyorsunuz bence. Evet, buna biz ketçap diyorduk arkadaşlar. Çünkü bu ketçap sözün içinde K, T, Ç ve P harfleri var ve bunu unutmamak için böyle söylüyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, benim bugünkü dersim bu kadar. Beni dinlediğiniz için, dersimi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dersimiz bitmiştir.